Bu sene yirmi beşinci yıl dönümümü tamamlıyorum. seksen dokuz kokartlı rehberim ben. Ve uzun yıllar e, rehberlik yaptım. E, üniversitede başladım. Hem paramı kazandım ama daha önemlisi ülkemi tanıma fırsatı kazandım. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, milat öncesinden bugüne ülkemi anlattım, tanıttım ve muhteşem bir ülkede yaşıyoruz. Yani bu Anadolu'nun inanın eşi benzeri yok. Yani Yunan derler, eski Yunan, oluk oluk turist gider, sadece Yunan medeniyeti vardır. Roma İmparatorluğu derler, oluk oluk turist gider, sadece Roma vardır. Anadolu'da Hitit'i vardır, Lidya'sı vardır, Frigya'sı vardır, eski Yunan'ı vardır, Roma'sı vardır, Bizans'ı vardır, Selçuklusu vardır, Osmanlı'sı vardır. Yani yok bu böyle gerçek, bu reklam, bu gerçekten bu ülkenin kıymetini, tarihini, değerlerini bir anlamda reklam uğruna hiçe saymak demektir. O yüzden lütfen ama lütfen bu ülkenin tarihini, değerlerini, medeniyetine sahip çıkalım. İnanın yurt dışından Türkiye'ye baktığımız zaman bu coğrafyanın bir benzeri yok.